Özlemdir aşk. Sustuğunda sesini özlersin. Konuştuğunda susuşunu. Sağ elini tutarken sol elini özlersin ya da gözlerine bakarken dizinde uyumayı özlersin. Bakışını özlersin hatta gözünü kırptığında. Özlersin işte özlenecek ne varsa. Cenneti özlersin onda, cehennem gibi kavrulduğunda. Yağmur çisil çisil yağdığında ıslanmayı özlersin onu beklerken kıyıda. Nefesin kesilir, nefesini özlersin. Gelse yanına nazını, kaçsa vuslatını özlersin. Özlersin işte özlenmeyecek ne varsa. Çocuk olmayı özlersin şefkatini duyduğunda. Müptela gibi özlersin o uyuduğunda. Teninin sıcaklığını özlersin mesela yaz vakti ekvatorun tam ortasında. Ve inanır mısın? Gözlerini özlersin o güldüğünde. Özlemezsin ama özlersin işte. Özlersin işte.